Arkadaşlar merhabalar. Bu gelecek varlıkla alakalı birkaç arkadaşımız bilgi istedi. Şöyle kademelere baktığımızda kademeler çok aktif bir şekilde hareket ettiğinden dolayı ciddi manada bunu yorumlayamıyorum. Kendi bilgisayarımdaki ana ekranımdan da bakıyorum şu anda. %6,52 artı açmış arkadaşlar. Fiyatı 14 lira 55 kuruş seviyelerinde. Yani şöyle kademeyi siz de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. %7'lere gidiyor. Bakalım neler olacak. Tavan yapabilecek mi? İzleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda zaten alan satan kurumları görüyorsunuz. QNB, Phillip Capital, Ak Yatırım, Info, Garanti şeklinde gidiyor. %7'lere geldi arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunu yukarı yönlü götürebilirler diye düşünüyorum. Ama bakalım neler olacak. Hep birlikte öğreneceğiz. Aracı kurum dağılımına baktığımızda alanda OYAK 233 bin almış. İş 208, Ziraat 194 bin. Yapı Kredi 168 bin almış. Halk da 121 bin civarında almış. Maliyetler 14, 13.90 civarlarında, bilginiz olsun. Satan kısmına baktığımızda Info, Tacirler, Deniz Garanti şeklinde geliyor. Info sağ olsun aldığı lotları ilk gün satmış. Böyle bir tablo karşımıza çıkmış. Maliyeti de 13.77 olarak gözüküyor. 630 bin lot. Tacirler 409 bin lot. 14, 18. Deniz 81 bin lot. 14, 10'dan karşımıza çıkıyor. Bilginiz olsun. Şu anda da ekranımda gözüküyor. Tavana yaklaştı. %8,79 yaptı. Angen'de %2 civarlarında yaptı. Gün içerisinde tekrar bilgilendireceğim sizleri. Hepinize iyi günler diliyorum.